Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sofraların vazgeçilmez lezzeti haydari tarifiyle sizlerleyim. Çok lezzetli bir haydari tarifi paylaşacağım sizlerle. Yapımı gerçekten kolay, lezzeti şahane bir meze tarifidir. Yılların eskitemediği bir tarif. Malzemelerimi sayacak olursam dört yüz gram süzme yoğurt, tartısı olmayanlar için kaşıkla ölçümledim. yedi buçuk yemek kaşığı civarı geliyor. Dolu dolu tepeleme yemek kaşığı olarak kullanabilirsiniz. E, süzme peynirim var. E, bir küp süzme peynir. Onu da sizler için tarttım. E, yaklaşık yüz kırk gram civarı o da. bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı silme nane, bir miktar tuz, iki diş sarımsak e, ve haydari mezemi servis etmek için alt tabanında salatalık kullanacağım. Bu çok da gerekli değil. Dilerseniz normal tabağa alarak da servis edebilirsiniz. Şimdi haydarimin yapımı için öncelikle tereyağımı eriterek başlayacağım. Şöyle küçük bir sos kabına tereyağımı alıyorum. Tereyağımı ocağa koydum. Eriyene kadar bekleyeceğim ve içerisine kuru naneyi ekleyeceğim. Eriyen tereyağının içerisine bir yemek kaşığı kuru nanemizi ekleyelim. Ve yaklaşık bir iki dakika bu şekilde nanenin tereyağla özleşip rengini salmasını bekleyelim. Nane ve tereyağının kokusu çıktı artık. Kokusunu vermeye başladı. Bir dakika kadar bekletmiş oldum ve şimdi artık kapatıyorum. Naneli tereyağlı karışımımız hazır. Süzme peynirimizi bir çatal yardımıyla iyice ezelim. Ezmiş olduğum peynirin üzerine süzme yoğurdu ekleyelim. Peynir ve yoğurdu iyice karıştıralım. Tuzumuzu gezdirelim ve iki diş sarımsağımızı karışımımızın içerisine ezelim. Bütün malzemelerimizi özleşene kadar güzelce karıştıralım. Bu noktada şunu belirtmek istiyorum. Eğer damak tadınıza uyuyorsa içerisine kıyılmış bir tutam dereotu da ekleyebilirsiniz. Haydari mezemiz artık servis için hazır. Gördüğünüz gibi çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğimiz bir meze. Şimdi servis için tabağımı hazırlayacağım. Bu şekilde sıkma torbası kullanacağım. Duyumu yerleştirdim. Bu şekilde sıkma torbamızla salatalıkların üzerine haydarimizi sıkarak yerleştirelim. Salatalık dilimlerinin üzerine haydariyi yerleştirdikten sonra artık servise hazır. Şöyle küçük dokunuşlarla üzerlerine nane yaprağı ekleyeceğim.
Haydarim artık servis için hazır. Haydarimin bir kısmını salatalık dilimlerinin üzerine yerleştirdim. Kalan haydarimi de bu şekilde bir tabağa aldım. Dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bu şekilde rastgele yayıyorum. Bu şekilde tabağa haydarimi yaydıktan sonra üzerine bir miktar zeytinyağı gezdiriyorum. Çok az nane serpiştiriyorum. Ve son dokunuş tekrar nane yaprağı. İkinci haydari tabağım da servis için hazır. Birden fazla sunum çeşidi hazırlayarak masalarınızı renklendirip ağzınızı tatlandırabilirsiniz. Dilediğiniz sunum şeklini tercih edebilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşünceye kadar hoşça kalın.